Şekil bir iki üçteki kutuların içinde bulunan K L M merceklerine gelen bir iki üç ışınları şekildeki gibi kırılmaktadır. Buna göre K L M merceklerinin cinsleriyle ilgili hangileri söylenebilir demiş. Yakınsak mı, ıraksak mı? Yani ince kenarlı mı, kalın kenarlı mı ona bakacağız arkadaşlar. O yüzden de temel özelliğini bilmemiz yeterli burada. İnce kenarlı mercek ışığı toplar, yani asal eksene yaklaştırır. Kalın kenarlı mercek, ıraksak mercek ışığı dağıtır, asal eksenden uzaklaştırır. Buna bakmamız yeterli olacak. Bakın I bire bakarsak şöyle düz gideceği yerde asal eksenden uzaklaşmış. Yani kalın kenarlı ıraksak mercek görevi görmüş. Şuraya ıraksak diyelim. İkinciyle devam edersek bakın düz gideceği yerde ikiye bir gideceği yerde asal eksene yaklaşmış. Yani yakınsak mercek görevi görmüş. O zaman buna yakınsak diyelim. İnce kenarlı mercek olacakmış. Üçüncüye bakacak olursak bakın böyle gideceği yerde asal eksenden ne yapmış? Uzaklaşmış. Yani yine ıraksak mercek görevi görmüş. O anlamda ıraksak, yakınsak, ıraksak olacakmış. Bu da arkadaşlar ıraksak, yakınsak, ıraksak Bursa'da varmış deriz. Yarısı K, yarısı L ortamında bulunan merceğe gönderilen aynı renkteki bir iki ışınları mercekte şekildeki gibi kırılmaktadır. Merceğin kırıcılık indisi N M, K L ortamın kırıcılık indisi N K, N L'dir. Buna göre N K, N L, N M arasındaki ilişki nedir diye soruyor. Arkadaşlar merceğin kırıcılığı ortamdan daha büyükse kendi özelliğini gösterir. Ama ortamın kırıcılık indisi merceğinkinden büyükse mercek karakter değiştirir. Yani ince ise kalın gibi, kalınsa ince gibi davranır. Buna dikkat ederekten merceklerin ya da ortamın kırıcılık indislerini belirleyeceğiz. Şimdi birinci ışına baktığımızda bakın gelen ışık düz gitmek yerine asal eksenden uzaklaşmış. Yani kalın kenarlı gibi davranmış. Halbuki ince kenarlıydı. Karakter değiştirmiş. Karakter değiştirdiğine göre ortamın kırıcılığı, yani K'nın kırıcılık indisi merceğinkinden daha büyükmüş. üçe iki diyelim isterseniz, daha büyük değer verelim K'ya M'den. Şimdi L ortamına bakacak olursak bakın böyle gideceği yerde asal eksene yaklaşmış, yani ince kenarlı mercek görevi görmüş. Karakter değiştirmemiş. Demek ki merceğin kırıcılığı ortamdan daha büyük. E, merceği biz iki demiştik, o zaman L ortamına bir diyelim, daha büyük olmuş olsun. Sayı değeri veriyorum görmesi kolay olsun diye. O anlamda K'nın kırıcılık indisi mercekten merceğinkiyle L'den daha büyük olacakmış. K, M, L o da Ceyhan'da varmış arkadaşlar. K bölgesinde bulunan asal eksenleri çakışık mercek ve küresel ayna ile oluşturulmuştu. Optik düzeneye gönderilen I ışını kırılma ve yansımalar sonucunda kendi üzerinden geri dönmektedir. Buna göre K bölgesinde bulunan düzenek bir iki üç nolu düzeneklerden hangileri olabilir diye söylemiş. Bakalım kendi üzerinden geri dönecekmiş. Birinciyle başlayalım. Paralel gelen odaktan geçecek şekilde gider. Eğer odak noktası burada bir yerde ise bakın arkadaşlar şurası odak noktası olmuş olsun. Burası da aynı zamanda aynanın mer- merkezi ise gelen ışın kendi üzerinden geri dönecek dolayısıyla. Evet, geldiği yoldan geri dönüp gidebilir. O zaman bir olabilirmiş diyeceğiz. İkinciye bakalım. Paralel gelen ışın odaktan geçecek şekilde kırılır. Odaktan geçince üst tarafa geliyorsa bakın şurası merceğin odak noktası olmuş olsun. Ama burası da aynı zamanda tümsek aynanın merkezi olacak olursa merkezden gelen de kendi üzerinden tekrardan geri döneceğinden evet yine bu yolu izleyebilir deriz. İkincisi de oldu. Üçüncüye bakacak olursak kalın kenarlıya paralel geldik. Kalın kenar ışığı dağıtır yukarı doğru. Tümsek ayna da ışığı dağıtır, daha da yukarı doğru gidecek. Ya hocam tekrardan merceğe gelme ihtimali var mı? Olabilir. Hadi uzun düşünelim bunu yeteri kadar. Ama mercek yine dağıtacağı için yukarı doğru gideceğinden üç yolunu izleme şansı yok üçteki gibi. O yüzden cevabımız bir ya da ikiden Ceyhan olurmuş deriz.
Odak noktaları F olan yakınsak mercek ve düzlem aynalar eşit olarak bölümlenmiş düzlemde şekilde yerleştirilmişti. Buna göre bir iki üç ışınların mercekte ikinci kez kırıldıktan sonra izlediği yollar hangisi de doğrudur diye söylemiş. Bakalım arkadaşlar, asal eksenini şurada belirttik. Şurası asal eksenimiz olmuş oldu. Paralel gelen odaktan geçecek şekilde kırılır. Dolayısıyla köşegen gidecek. Düzlem aynaya dik geldiği için kendi üzerinden geri döner ve aynı yerden çıkacakmış. Evet bakın aynı yerden çıkmış. O zaman birincisi doğru olmuş oldu. Bunun asal ekseni şurada bir yerde iki birim üstünden gitmiş. İkinciyle devam edecek olursak burayı bir temizleyelim isterseniz, şöyle alalım. İkinciye bakalım şimdi. Odaktan gelen paralel gider. Eşit açı yaparak düzlem aynada yansıdı. Bakın buraya çarptı, eşit açı yaparak yansıdı. Paralel gelen odaktan geçerek gitmeli. Bakın şöyle gidecekmiş dolayısıyla. Değil mi? Asal eksenimiz şurada bir yerde bir birim altından odaktan geçerek kırılmış. Evet, ikincisi de doğru olmuş dolayısıyla. Bir de üçüncüye bakalım son olarak. Üçüncüye baktığımızda paralel gelmiş. Paralel gelen odaktan geçer. Odaktan geçerek gönderelim. Köşegen geldi. Diğerine dik çarptı. Kendi üzerinden geri dönecek dolayısıyla ve dışarı çıkacak. Bakın asal eksenin iki birim alttan dışarı çıkacakmış. Bunun asal ekseni burada bir yerdeydi. iki birim alttan değil de bir birim alttan gitmiş. Dolayısıyla benziyor ama yanlış çizilmiş. Dolayısıyla bunu attık. O yüzden cevabımız bir ve ikiden Ceyhan olacakmış deriz. Asal eksenleri çakışık olan K M ıraksak L yakınsak mercekle oluşturulmuş optik düzeneye asal eksene paralel olarak gelen I ışını şekildeki gibi kırılıp düzeneye I üssü ışını olarak terk etmektedir. Buna göre L M mercekleri arasındaki uzaklık olan D'nin merceklerin odak uzaklıkları F K, F L, F M cinsinden değeri nedir diye söylemiş. Bakalım. Paralel gelen uzantısı odaktan geçecek şekilde gitmek isteyecek. Demek ki şu nokta o zaman K'nın odak uzaklığı olmuş olur. Buraya F K diyelim isterseniz. L merceğine bakarsak odaktan gelen paralel gider. Demek ki şu uzaklığımız L'nin de odak uzaklığıymış. Şöyle diyelim. Sonra devamında M'ye bakacak olursak uzantısı odaktan geçecek şekilde gelen paralel giden, daha doğrusu paralel giden uzantısı odaktan geçecek şekilde kırılır. Demek ki şu nokta, yani şuranın tamamı M'nin odak uzaklığıymış. Şuraya da F M diyelim. Tabi bize D uzaklığını sormuş oldu. İlginç bir şey olmuş olacak şimdi. Bakın şöyle diyebiliriz galiba. Ee, şuradaki F K ile M'nin toplamından F L'yi çıkardığımızda D uzaklığını bulmuş oluruz. Öyle değil mi? Şöyle F K artı F M bu tamamı olmuş oldu. Buradan F L'yi çıkardığımızda D mesafesini verir. O zaman bu anlamda cevabımız K artı M eksi L'den Adana olacakmış deriz. K L M merceklerine K L M ışınları şekilde gönderiliyor. Buna göre K L M ışınlarından hangilerinin mercekte kırıldıktan sonra izlediği yol doğru çizilmiştir diyor. Arkadaşlar eğer odak noktalarını falan bize vermeseydi sadece ışığı toplamış mı dağıtmış mı diye bakardık. O yüzden soruyu olabilir mi diye sorardı. Ama odak noktalarını vermiş ve hangisi doğru çizilmiştir diye soruyor. O zaman ona bakacağız. Yani nereden geldiğine bakacağız. Şimdi birincisine baktığımızda odağın dışından bir noktadan gelmiş ama nereden geldiğini bilmiyoruz. Yani burası F ile iki F arası da olabilir ya da tam iki F'ten gelmiş olabilir ya da iki F'imiz şu arada bir yerde olup iki F'in dışından da gelmiş olabilir. Bakın bunların hangisinden gelirse gelsin. Örneğin iki F'ten geldiğini düşünelim. iki F'ten geldiyse iki F'ten geçmesi gerekirdi. Mesela F ile iki F arasından geldiyse iki F'in dışından, mesela bir buçuk F'ten geldiyse üç F'ten geçmesi gerekirdi. iki F'in dışından geldiyse üç F gibi bir noktadan gelseydi o zaman da bir buçuk F gibi bir noktadan geçecekti. Yani F ile mercek arasından geçemeyecek asal ekseni keserek geliyorsa. F ile merkez arasından nasıl geçer? Bakın paralel gelen bile odaktan geçecek şekilde kırılır ki Bu daha alttan geldiği için daha ileriden bir noktadan geçmesi gerekirdi. F'in sağından bir noktadan geçmesi gerekirdi. O yüzden birincisi yanlış çizilmiş diyeceğiz. İkinciye baktığımızda kalın kenar ışığı dağıtır. Paralel gelen uzantısı odaktan geçecek şekilde kırılır. Dolayısıyla doğru çizilmiş. Üçüncüye baktığımızda bakın ince kenarlı ama kalın kenarlı gibi davranmış. Yani odaktan geçecek şekilde gelen F bölü ikiden geçerdi. Zaten asal eksene yaklaştırması gerekirdi. Uzaklaştırmış. Kalın kenar gibi davranmış. Dolayısıyla yanlış çizilmiş bu anlamda. O anlamda cevabımız yalnız L'den Bursa olacakmış deriz. Asal ekseninin çakışık K V L'ye yakınsak mercekleri oluşturmuş optik düzeneğe asal eksene paralel olarak gönderilen I ışını kırılmalar sonucunda düzenekten asal eksene paralel I üstü ışını olarak çıkmaktadır. Buna göre işlemden hangileri sonucunda I üstü ışını düzenekten yine asal eksene paralel olarak çıkar demiş. Bakalım arkadaşlar. Paralel gelen odaktan geçer. Burası K'nın odak noktasıymış. Odaktan gelen de paralel gideceği için burası aynı zamanda L'nin de odak noktasıymış. Öyle bir şeyimiz var. Yani aradaki mesafe F K artı F L kadarmış deriz bu anlamda. Kalsın, bu ne diyor? K ve L merceklerini aynı yönde eşit miktarda kaydırma demiş. Evet, bunların aradaki mesafeyi değiştirmeden ikisini de sağa ya da ikisini de sola çekersek yine paralel çıkacaktır. Aradaki mesafe önemli çünkü F K artı F L kadar olsun yeter ki. O yüzden birincisi olurmuş deriz. iki. K merceğin L merceğine yaklaştırma aradaki mesafeyi değiştirecek. Olmayacak ama bunu gösterelim isterseniz. Bakın bir miktar sağa doğru çektiğimizde paralel gelen odaktan geçecek ama odak biraz daha ileri kaymış oldu. Şimdi biraz daha ileriden gelince otomatikman L'nin artık odağından gelmiş olmayacak. Odaktan mercek arasında bir noktadan gelecek. Yani evet asal eksene yaklaşır ama şöyle bir yol izleyecek. Paralel çıkamayacaktır. O yüzden ikinciyi atmış olduk. Zaten aralarındaki uzaklığı değiştirmemizden de bunu ne yapıyoruz? Anlayabiliyoruz bu anlamda. Dolayısıyla bunu attık. İkinciyi elemiş olduk. Üçüncüye bakalım şimdi. Üçüncüde ne diyor? Asal eksene paralelliğini koruyarak I ışının asal eksene yaklaştırma demiş. Bakın bir miktar aşağıdan gönderdiğimizde, şöyle gönderdiğimizde şu mesafeyi değiştik. Buraya H diyebiliriz. Arkadaşlar o mesafenin izlediği yörüngede yolda bir değişiklik yaratmayacak. Tabii değişiklik yaratmayacak derken paralel odaktan gideceği için yine aynı noktaya gelecek. Değil mi? Odaktan gelen de paralel gideceği için böyle gidecek. Yani yine asal eksene paralel gitti. Yoksa yol olarak değişimler oldu ama odak noktasında bir değişiklik olmadı. O yüzden yine çıkış noktası asal eksene paralel olduğu için üçü de alırız. Cevabımız bir ve üçten Edirne olacakmış deriz. Iraksak K merceğine gelen bir iki üç ışınları mercekte kırıldıktan sonra asal eksene paralel olarak yol izlemektedir. Buna göre bir iki üç ışınların renkleri için aşağıdan hangisi doğru olabilir demiş. Arkadaşlar renk merceklerde önemli. Aynalarda önemli. Yansıma olduğu için yansıma kuralları geçer ama merceklerde önemli. Nasıl önemli? Şimdi kırmızı en az kırılır. Şuraya yazalım isterseniz. Kırmızı, su, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor diye belirtirsek kırmızı en az kırılan, mor ise en çok kırılan olmuş oluyor. Dolayısıyla buraya bir kalın kenarlı mercek aldığımızda bakın paralel bir ışın gönderdik. Burada kırmızı, yeşil ve mavi. Şıklarda kırmızı, yeşil, mavi var. O yüzden onları kullanalım. Gerçi sarı da varmış arada bir tane de. Kırmızı, yeşil, maviyi düşünelim. Tek renkli olmuş olsun. Yoksa ikiye ayrılır zaten.
Şimdi gelen ışık bakın kırılacak, normalden uzaklaşıyor, böyle bir yol izleyecek ama kırmızı az kırılırken yeşil daha çok kırılır, mavi daha çok kırılır. Mesela bu kırmızı ise bu yeşil, bu maviye ait olmuş oldu. O zaman bakın mavinin uzantısını aldığımızda daha yakından kesti. Mesela yeşil biraz daha ileriden bir yerden kesti. Kırmızı ise en ileriden kesmiş oldu. Yani kırmızının odak uzaklığı en büyük olmuş oldu. Bu mantıkla bakacağız dolayısıyla. bir iki üç ışınlarından bakın odak uzaklığı en büyük olan şu olacak. Yani kırmızıysa bu. Burası yeşil olmuş oldu. Burası da mavi olmuş oldu. Yani bir kırmızıysa iki yeşil, üç mavi gibi olacakmış diyebiliriz bu anlamda. Dolayısıyla cevaplarda bunu aramak lazım ya da buna benzer bir sıralama aramak lazım arkadaşlar. Yani önce az kırılan, sonra daha çok, sonra daha çok kırılanı tercih etmek lazım. Kırmızı, yeşil, mavi de Ceyhan'da var. O zaman cevabımız Ceyhan'mış deriz arkadaşlar.